Vurdum seni ben. Sen beni nasıl aşağı atarsın?
Kim bu çocuk?
Ateş.
A- ateş, ateş.
A- a- ateş.
Heh, belli. Neden zıplıyor yatağımın üstünde? Kimin çocuğu bu böyle?
Ah canım, yani bu da soru mu şimdi? Ee, bunun adı Ateş. Ay, tabii annesinin oğlu, komşumuzun. Gel canım.
İnsan evladını böyle mi yetiştirir? Dan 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 dan. Nerede bu çocuğun annesi? Söyleyin doğru dürüst yetiştirsin çocuğunu.
Ah, hadi çocuğum, hadi sen Suzi teyzenle oyna. Hadi dışarıda. Dışarıda damdanla yavrum.
Bizim apartmanda mı oturuyor?
E, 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 evet.
Nereden çıktı bunlar böyle birdenbire? Daha önce hiç görmedim bu çocuğu ben.
Aa, tabii ya, görmedin. E görmediğine göre demek ki bizim apartmanda oturmuyor. Aksi takdirde sen o, o çocuğu görürdün bizim apartmanda oturmuş olsaydı. Aa, bu burada oturmuyor. E, arka sokaktaki o kırmızı apartmanda oturuyor.
Bana ne arka sokaktaki kırmızı apartmanda? Hastayım ben, dinlenmem gerek. Sahip çıkın çocuklara, hadi bakayım.
E, zaten annesi de birazdan gelir. Acil bir işi çıkmış. E, çocuğu bize bıraktı. E, ne yapalım? Komşu hatırı biz de kıramadık. E, birazdan gelir alır çocuğu. Sen yat, yat istirahatine bak. Ben şimdi onu sustururum canım. Şimdi. Şşt, Ateş.
Horozumu kaçırdılar, daldan dala aşırdılar, suyuna da pilav pişirdiler.
Canım, bu akşam sana ne yemek pişireyim?
Bilmem.
Aa, tavuklu pilav yapayım sana, seversin sen.
Kayboldu. Evde tavuk var mı?
Aa, bir koşu gider alırım. Canım yeter ki sen iste.
Zahmet olmasın, kendini yorma hayatım.
Hiç zahmet olur mu hayatım? Asıl sen kendini yorma. Vallahi ya çok üzülüyorum. Kendini çok yoruyorsun.
Ne olursun zahmet etme, zahmet etme.
Ya <laughs> aman aman canım benim.
<laughs>
Aç değiliz, açık değiliz. Yani helak oldum vallahi, çok üzülüyorum yani Fehmi'ciğim.
Doğru, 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 doğru.
Bari bu akşam eve erken gel.
Bak, ee, pek sanmıyorum ama geç gelirsem ee, sakın merak etmeyin, oldu mu?
Hadi canım. Olur, olur canım. Olur canım benim. Hadi. Hadi güle güle canım. Güle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Allah işini rast getirsin canım.
Amin.
Güle güle canım. Aman da horozumu kaçırdılar. Fehmimi de aşırdılar. Damdan dama kaçırdılar. Gel bil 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 bil.
Dan dan dan. Dan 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 dan.
Aman, aman Ateşciğim.
Dan dan dan.
Ay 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 çok ateş ettin, çok ateş ettin.
Dan dan dan. Dan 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 dan.
Hadi güzel yavrum. Şimdi savaşçılık oyununu bırakalım da biraz da yemek yemecilik oynayalım.
Dan dan dan.
Hadi bakalım.
Ben yemek yemek istemiyorum. Oyun oynamak istiyorum. Dan dan dan.
Ah, ah mis gibi kokuyor.
Gizli planlar nerede? Çabuk söyle yoksa ölürsün.
Ama evlatçığım yemezsen sonra sen ölürsün ya.
Kıpırdama yoksa ölürsün.
Aman Ateş, çek şu silahı, nedir bu? İkide bir ölürsün ölürsün. Ayıp çocuğum. Ölürsün deme.
Ben Rambo, hainlerin cezası ölümdür. Diken, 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 diken.
Rambo. <laughs> Rambo Ferhunde'ye karşı. Bu da yeni bizim dizi.
Diken, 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 diken.
Eyvah eyvah eyvah. Behzat'ın odasına girdi.
Ah Allah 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 Allah. Tövbe yarabbim. Ne zaman geliyor bu çocuğun annesi?
Birazdan gelecek. Bir şey değil, yemek de yemedi çocuk.
Sana ne canım? Onu da annesi düşünsün.
Canım elbette bana ne ama ne de olsa komşumuzun çocuğu.
Bize ne canım? Bir an önce alsın götürsün çocuğunu. Ne yedirecekse kendi yedirsin. Bak yine ateşim çıktı işte.
<laughs>
Asabi midir nedir bir anlamadım gitti.
Aa, asabiyetten ateş çıkar mı? Çıksa çıksa tansiyon çık çıkar. Aa, dur çocuğum dur. Bak dolmamı.
Bu çocuk benim ateşimi çıkarıyor. Biz kim, el alemin çocuğuna bakmak kim? Hadi ne zaman alacaksa alsın götürsün çocuğunu canım.
O kadar yolu oğlumu emzirmek için geleyim. Hanımefendinin horultusunu dinleyeyim. Hay Allah'ım sen bana sabır ver.
Aa, anneciğim. Ha, Ya Fehmi az önce gitti. Şimdi ne yapacağım anne? Tabii canım. Ay ağzım ağrıdı sırıtıp durmaktan vallahi. Öptüm öptüm, ha, öptüm. Aman ne yapsın Allah aşkına, eşekten düşmüş karpuza döndü suratı. Ha. Ya anne baksana. Akşama söz verdim adama sana tavuklu pilav yaparım diye ama. Aman ne bileyim yani şimdi bu soğukta kim çıkar da tavuk alır? Hem de Fehmi için.
Hadi bakayım tembellik etmesen hemen çarşıya çık, çarşıya çık çabuk. Ha dinle beni Nermin, bana bak. Kocan gece gene geç gelecek olursa sakın yavrum vurup kapıyı yatayım deme. Ha dinle, ne kadar geç gelirse gelsin sen yatma, onu bekle çocuğum. Bekle, karşısında kapıyı açtığı zaman seni görsün.
Hı hı, sanki.
Tamam mı yavrum?
Aman
Tamam çocuğum, hadi güle güle, güle güle.
Tabii şu hale. Ferhunde, bu çocuklar her gün gelecekler mi böyle?
Aman sus ya, aman bıktım senden de, her gün olur mu canım, arada bir böyle gelecek.
Yani her gelen bunlar gibiyse yandık vallahi.
Aa, çocukların bize ne zararı dokundu sanki.
Aa, zarar olur mu ayol? Şu eve bak.
Ay.
Savaş alanı gibi maşallah.
E ne yapsın çocukcağız, kendini Rambo zannediyordu.
Ya bizi de savaş esiri gibi görmesi olmaz yani. Bu evi nasıl derleyeceğim toparlayacağım?
Ay.
Hah işte geldiler.
Ay sen sus, kapıyı aç, kapıyı aç.
Mutlaka geri geldiler.
Çok konuşma, kapıyı aç.
Ben açamam Ferhundeciğim, istiyorsan kalk sen aç.
Allah Allah. Geri gelmezler, merak etme, artık gelmezler, gittiler.
Hadi cesaretin varsa aç bakayım o zaman.
Var tabii cesaretim, aman sen yaşlandıkça bir acayip olmaya başladın Suzi.
Heh. Aa, sanki ben yaşlanınca kendi yerinde duruyor sanki.
Aa.
Kendisi yaşlanmıyor.
Ah, aman sen. Aa canım.
Gördün mü artık her
Hoş geldin yavrum. Aman hoş geldin. Hoş bulduk. Ay ay kapıyı.
Ne oldu, yorgun gibisin anne?
Hala musluktan bahsediyor kadın.
Aman yok işte çocuklar evladım, çocuklar.
Tövbe.
Ay ben de yoruldum.
Ne bu evin hali böyle? Parmak uçlarıma basarak yavaşça içeriye girdim. Aklım sıra kadını kontrol edeceğim. Biz yokken oğlumuzla ilgileniyor mu? Çocuğumuza nasıl bakıyor diye. Kadının horul horul uyuduğunu görünce tavan başıma çöktü sandım. Hem de bizim yatağımızda.
Söyleriz hayatım, söyleriz. Bir daha bizim yatağımızda uyuma deriz, olur biter.
Ya Bülent'ciğim sadece sorun bizim yatağımızda yatması değil ki. Neden oğlumla yan yana yatıyor bu kadın? Bir de işe gidince o aklıma takıldı.
Oğlan uyanır da ağlarsa duyayım diye yatıyordur şekerim.
Oğlanın sesini duyması mümkün değil ki. Kadının horlamasını bir duysan sanki deprem oluyor sanırsın. Yer yerinden oynuyordu.
Olur hayatım, söyleriz, bir daha horlamayız.
Bülent'ciğim ben onu bunu bilmem. Bu Meftune Hanım'dan yarın sağlık raporu isteyeceksin. Hem de tam teşekkülü devlet hastanesinden. Yani kadının bulaşıcı, kalıcı, geçici, geçmeyici bir sürü hastalığı vardır. Bunları öğreneceğiz. Öyle oğlumla diz dize, göz göze. Ya hem de tanımadığımız bir kadın olacak şey değil ya.
Tamam Necla'cığım, onu da söyleriz, rapor getir deriz.
Emzirme saatlerinde çocuğumu uyanık görmek istiyorum. Bunu da söyleyeceksin.
Tamam hayatım, söyleriz, hepsini söyleriz.
Söyleriz değil, sen söyleyeceksin. Tut şunun ucundan.
Tamam ben söyleyeceğim. Ama yani hayatım bu kadıncağız senin neyi nasıl istediğini nereden bilsin, söyler misin? Biz söyleyeceğiz, o da öğrenecek tabii.
Of.
Bülent.
İyi geceler hayatım.
İyi geceler. Nereden bulduysa bu Meftune Hanım'ı. Of Bülent.
Böyledir işte bu Behzat, böyledir. Bir hastalansın. Ay yine bir çocuk. Çocuklaşıyor hemen.
Yaşlılıktandır, yaşlılıktan.
Aman canım Suzi, ne yaşlılığı Allah'ını seversen. Ah, ben onun gençliğini de bilirim. Hiç unutmam. Yeni evlenmiştik, bir gün oturdurken.
Ben yatıyorum artık, hadi siz de yorulmuşsunuzdur
Aa, aa, aa. Ne
Otur canım, aa.
yatın.
oturması evladım, ne yatması olur mu? Biz oturuyoruz şurada.
<laughs> Otur da konuşalım.
Bu saatte yatılır mı hem? Bak baban yattı ama hasta biliyorsun.
Hı.
Çocuğum otur şöyle otur.
Ferhunde, hani Nevzat'la bir şey konuşacaktın.
Ha tabii tabii bak şimdi dinle Nevzat'cığım.
Hı. Hı.
Ee, nedir o ya? Derdini söylemeyen derman bulamaz biliyorsun. Senin bir derdin var mutlaka. Hadi söyle anneciğim, hadi ya.
Anne benim bir derdim yok ki anlatayım size.
E peki öyleyse niye nazlanıp duruyorsun? Selçuk fena değil işte, iyi bir çocuk. Niye onu elden kaçıracaksın?
Ha, bir dakika, bir dakika Suzi, bir dakika. Bana bak evladım. Senin yoksa aklına takılan bir şey mi var ha?
Ha?
Söyle.
Hayır anne, aklıma takılan hiçbir şey yok. Bir sorun da yok.
Ee?
Selçuk'la evleneceğim.
İyi.
Ama biraz daha zaman tanımak istiyorum kendime.
Ee, evladım.
Biraz biraz daha geçsin zaman, ne bileyim ben.
E dinle, niye geçiyor bu zaman? Söyle bana, Selçuk'u gerçekten seviyor musun sen?
Seviyorum anne.
Ha iyi tabii seviyor canım, biliyorum, seviyor, seviyor. Ya evladım madem seviyorsun.
Ay.
Önce dedin ki iş bulayım anneciğim. Bir iş iş dedin, işi buldun, tamam işe girdin.
Ay anne ne olur dur, ay ay of.
E, sıra evlenmeye geldi. Niye hala karar vermiyorsun?
Bana bak, üflemeyi bırak. Annen çok haklı. Biraz daha geciktirirsen çocuğun olmaz.
Aman Suzi, o ne biçim laf öyle? Çocuk mu da bu inansın canım? Uyduracaksan doğru dürüst bir şey uydur bari.
Neyi paylaşamıyorsunuz siz gene? Gürültünüzden uyuyamadım içeride.
Biz de tam yatıyorduk babacığım. Herkese iyi geceler.
İyi hadi iyi geceler. Hadi siz de yatın artık. Sabahleyin paylaşırsınız derdinizi hadi. Bir saattir vıdı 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 vıdı. İyi hadi hadi.
Hani uyutmuştun mızmız kocanı. Kaçırdık kızı işte elden. Uf, bilseydim bu akşam çeker giderdim evime. Niye burada kaldım ki?
Aman sen de Suzi yani. O bizi atlattığını sanıyor ama yanılıyor.
Hı.
Daha bu iş bitmedi, bu iş bitmedi. Derdini anlayana kadar da bu iş bitmeyecek.